Ne kutlaması şimdi bu? Bu kadar süslendin.
Çekim bitiyor ya, onu kutlayacağız.
Tarık da olacak mı orada?
Herhalde olacak. Başrol adam.
Bir de Tarık çıktı başımıza ya. O mu istedi böyle giyinmeni?
Tarık mı şimdi de?
Gördüm herifin sana bakışını.
Rol o, rol. Herhalde öyle bakacak.
Oo, hemen müdafaa etmeler.
Allah'ım. Kendine gel Kenan. Allah aşkına. Dayanamıyorum artık.
O herif kendine gelsin, ben kendime gelirim. Nasıl müsaade edersin ya? Hı? Neden sevgilim var demedin? Nasıl müsaade edersin o adamın seni sevmesine?
Sevdiği falan yok. Adam işini yapıyor.
Ben gayet iyi bilirim o işleri. Önce öyle işmiş başlar, ondan sonra seni hayatımın sonuna kadar seveceğim Selma. Sen de böyle mönül mönül bakarsın gözlerime. Bu mu istediğin?
Ne diyorsun sen? Kimden bahsediyorsun?
Kimden bahsedeceğim? Senden bahsediyorum. Ramiz'den bahsediyorum. Duymadın mı? Duydum. Nasıl yaptı diyorum ya? Nasıl yapar ya? He? Nasıl yaptı? Nasıl?
Bırak beni.
Affedersin. Kardeş buralarda kitapçı var mı? Böyle filmlerle alakalı kitap satan filan. Yönetmenler, işte senaryo filan.
Selma! Selma! Selma!
Selma nerede?
Ne bileyim, ne oldu?
Yok bir şey. Ne bunlar?
Ee, şey... Şey aldım, birkaç kitap aldım.
Bir yok aldı. Çok anlayacaksın ya Allah'ın kabadayısı. Oku anasını satayım oku.
Ne yaptım lan ben sana? Derdin ne senin?
Heh. Senin derdin onun derdi. Aykut. Selma Hanım'ı gördün mü?
Ne oldu? Bir şey mi oldu? Kenan arıyordu. Bir şey mi yaptı yoksa?
Tanıyamıyorum artık. Dayanamıyorum.
Ne oldu bu çocuğa ya? Tamam gitti abisine, kafası karıştı ama yetti. Bana da barut. Ya ben ne yaptım ona? Üzülme. Kenan o bizim çocuk. Biz de sabrediyoruz bak. Sen de sık dişini biraz. Geçer. Böyle değildir o. Düzelir. Tamam ağlama Selma. Çocuğu yok. Tamam. Ağlama. Geçti. Yapamayız.
Kenan için.
Aç, aç, aç. Ezel iyi misin? Neredesin?
Ne oldu?
Kenan vermiş. Senin dosyanı polise, Ömer olduğunu anlatan şeyleri. Yakalayacaklar seni, hapse atacaklar.
Biliyorum.
Ne yapacağımı söyle. Anlattı ama bir şey söylemedim konuştuğumuzu anlamasın diye. Ne yapacağız şimdi?
Düşünüyorum Eyşan.
Düşündüğüm şeyi mi?
Cinayet kaseti. Evet. Seni ele vermeyeceğim, korkma.
Affettin diye.
Çocuğumun annesisin diye. Hep zamanım var sandım biliyor musun? Yarın oğluma gideceğim. Yarın sarılacağım. Yarın söyleyeceğim. Babanım ben senin Can. Senin baban benim diyeceğim. Geldiler.
Ezel. Ne yapacağını söyle. Ezel ne yapayım senin için? Ezel.
Eğer tek bir hareketle silebileceksem tüm geçmişimi, ne bekliyorum o halde? Bana yıllar önce ihanet eden eski dostlardan son bir fedakarlık mı? Son bir sadakat mi?
Parmak izinin raporu geldi. Ömer.
İyi birine benziyorsun.
Bana başından bir anlatsana. Nasıl becerdin?
Kim verdi sana bu görevi?
Kaçmak için birini daha mı öldürdün?
Genç, idealist bir adamsın. Seni nasıl kullanıyorlar hala farkında bile değilsin.
Kimden yardım aldın? Bu Ramiz Karaeski ondan mı?
İyi bir şey yaptığını zannediyorsun ama onlara iyilik yapıyorsun.
Bir yerden para bulmuş olman lazım. Soygunun parası mı?
Bugün maalesef onlara dönüşüyorsun Engin.
Anlaşıldı. Serkan Bey, buyurun. Senin davayı o yürütüyordu eskiden. Aslında yeni geldi bir operasyondan, dinlenmesi gerek. Ama bu dosyayı duyunca... Bana söyleyeceğin başka bir şey var mı?
Biz görevliler sizin gibi çaldıklarımızla yeni yüz yapmıyoruz kendimize. Biz suçlularla, sizin gibi katillerle savaşarak izlerini üstümüzde başımızda taşıyoruz.
Bak, nasıl hatırladı beni.
Ne bekliyorsun Ezel? Ne bekliyorsun?
Yer misin komiserim? Komiserim, ee, sizi bir beş dakika başka bir arkadaşla değiştirebilir miyim? Gel. <clears throat> Ah. <coughs> Ee Ömer, anlat bakalım. O günden bugüne portakallarla aran nasıl? Ha?
Artık neyi beklediğimi biliyorum. Bunu.
İtiraf et şerefsiz. O gün itiraf ettin, yine edeceksin. Anladın mı? İtiraf et! Ne oldu? Bütün dünyayı dolaştın, dönüp geldiğin yere bak. Şimdi bu ilahi adalet değil de nedir ha? Ha?
Dur, itiraf ediyorum.
Ha.
İtiraf ediyorum. Haklısın. Hapisten kaçtım. Yüzümü değiştirdim. Adımı değiştirdim. <clears throat> Haklısın, dünyayı dolaştım. Haklısın. İlahi adalet.
Değil mi?
Bana kötülük yapan herkesle hesaplaştım. Biri hariç.
Kimmiş?
Sen.
Gördün mü ilahi adaleti? Bir önceki yaşamdan arda kalanlar, pislikler, kötülükler, eski aşklar, bitmeyen aşklar.
Yoruldum artık. Kendimden yoruldum. Pislik bir herif oldum ya. Ama her gece kabuslarımda o hani seni seviyorum Selma diyordu ya.
Kenan.
İçeride Kenan. Misafiri varmış.
Tam bir film yıldızı gibi olmuşsun. Artık öylesin gerçi.
Biliyorum. Kenan için.
Ramiz deli gibi uğraşıyor her şey eskisi gibi olsun diye. Selma da bitti diyor. Uzak duruyor benden, unuttu diyor. İnanıyorum. Ama yine her gördüğümde
Eyvallah, rahatsız olma.
unutamıyorum.
Ee çocuk, bir kadeh kaldırırız artık ha filmimize.
Kenan film bitti deyince icabet etmemek olmazdı.
Hoş geldin. Selma da bir gelemedi hala.
Ne yapacaksın Selma'yı? Heyecanlı, çok heyecanlı. Hazırlansın bırakalım.
Çok çalıştı ama. Hak etti.
Hakikaten de öyle. Gittim gördüm. Çok emek vermişler.
Nereye? Nereye gittin?
Sete götürdüm abimi birkaç kez. Seni de götürdüm ama yoğundu. Sinemada görürsün artık. Şey nasıldı abi? Sen de vardın. Selma lafını unutmuştu. Hemen sufle verdim, hatırlattım. <laughs> ee, sufle lafını unutan oyuncuya hatırlatmak demek.
E, şey nasıldı? Sen aniden kadraja giriverdin ya.
Kadraj çerçeve demek. Ee, kameranın gördüğü kısım. <laughs> Yönetmen de hoşuna gitti ama. Dur orada dedi. Resmen figüranlık yaptı.
Senaryoyu okudum ben dedin. Güzel. Da çocuk ikiziyle değil de asıl kızla evlenseymiş daha iyiymiş.
<laughs> Abi. <laughs> Abi sen ne yaptın ya?
Ee, şey kusura bakmayın Ramiz Bey ama onlar aynı kişi. Yani kız numara yapıyor ikiziyim diye.
Kenan, gel şu gazetecilerle bir konuş ya.
Sen konuş. İkizleri anlatırsın.
Seni sordular. Daha fazla sarhoş olmadan kalk ver şu röportajı. İşimiz gücümüz var hadi.
Ne yapacağımı söyleyemezsin sen bana.
Çocuk.
Değilim ben artık çocuk filan. Büyüdüm. Çok büyüdüm. Abilik taslama artık bana.
Kenan oğlum. Abin sayılırım ben senin.
Boş versene sen. Abim burada benim. Öz abim. Herkes yerini bilsin bundan sonra.
Ama Kenan...
Yeter be Kenan. Bu da ikimiz için.
Aykut. Viski. Bu sefer her şeyi mahvettim değil mi? Ramiz abi.
Geri dönüşü olmayanlar.
Ramiz abi.